Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Güzel oyuncu Bergüzar Korel'in kızı Leyla 40 günlük oldu. Bergüzar Korel fotoğraflarını Instagram hesabında takipçilerine sundu ve 40 gün notunu düştü. Biz de o güzel görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.